Rüyada muhabbet kuşu görmek, neşe, huzur, dostluk, iletişim ve duygusal bağlarla ilişkilidir. Muhabbet kuşu, sevgi, içsel mutluluk ve yaşamın güzel yönlerine odaklanma sembolüdür. Bu rüya, kişinin hayatında güçlü ve sağlıklı ilişkiler kurma, çevresiyle uyum içinde olma ve içsel huzur arayışını simgeler. Muhabbet kuşu, aynı zamanda kişinin hayatına yeni arkadaşlıklar, mutlu anlar ve sevinç getirecek gelişmelerin yaklaştığını ifade eder. Bu rüyanın yorumlanabilmesi için şu detaylara dikkat edilmelidir. Muhabbet kuşu nasıl görünüyor? Sağlıklı mı yoksa hasta mı? Rüya sahibinin muhabbet kuşuyla ilişkisi nasıl? Kuşu serbest bırakıyor mu yoksa kafeste mi? Rüyada kuşun sesini duyuyor musunuz? Sağlıklı ve neşeli muhabbet kuşu görmek. Sağlıklı ve neşeli bir muhabbet kuşu görmek, neşe, huzur, sağlıklı ilişkiler ve duygusal tatmin anlamına gelir. Bu tür bir rüya, kişinin hayatında mutluluğa ve huzura odaklandığını, sağlıklı ilişkiler kurmaya başladığını ve duygusal anlamda tatmin olmaya başladığını simgeler. Neşeli muhabbet kuşu, kişinin içsel huzurunun arttığını, çevresiyle daha uyumlu ilişkiler geliştirdiğini gösterir. Ayrıca bu rüya, kişinin hayatına yeni mutlu anlar, güzel ilişkiler ve dostluklar ekleyeceğini ifade eder. Hasta veya ölü muhabbet kuşu görmek. Hasta veya ölü muhabbet kuşu görmek, duygusal kayıplar, huzursuzluk ve sağlıksız ilişkilerle ilişkilidir. Bu tür bir rüya, kişinin duygusal anlamda zor bir döneme girdiğini, ilişkilerinde veya içsel dünyasında huzursuzluk yaşadığını simgeler. Ölü veya hasta kuş, bazen kişinin sağlıksız ilişkilerden veya duygusal yüklerden kurtulması gerektiğini, bu yüklerin onu olumsuz etkilediğini anlatır. Bu rüya, kişinin duygusal anlamda arınmaya ve içsel huzuru bulmaya ihtiyaç duyduğunu gösterir. Kafeste muhabbet kuşu görmek. Kafeste bir muhabbet kuşu görmek, sınırlı alanlarda sıkışma, özgürlüğün kısıtlanması ve duygusal baskı anlamına gelir. Bu tür bir rüya, kişinin hayatında kendisini sınırlanmış veya özgür hissetmediği bir dönemde olduğunu simgeler. Kafeste bir kuş görmek, bazen kişinin ilişkilerinde baskı hissettiğini veya çevresindeki insanlar tarafından sınırlandığını gösterir. Bu rüya, kişinin özgürlüğünü geri kazanmak, daha fazla alan yaratmak için değişiklikler yapma ihtiyacı duyduğunu anlatır. Muhabbet kuşunu serbest bırakmak. Rüyada muhabbet kuşunu serbest bırakmak, özgürlük, bırakma ve duygusal rahatlama anlamına gelir.
Bu tür bir rüya, kişinin duygusal anlamda sıkışmışlık hissinden kurtulmak, geçmişin yüklerinden arınmak ve özgürleşmek için adımlar attığını simgeler. Muhabbet kuşunu serbest bırakmak, kişinin sağlıklı ilişkiler kurma, başkalarına güvenme ve duygusal anlamda rahatlama sürecine girdiğini ifade eder. Psikolojik yorum. Duygusal bağlar ve iletişim. Muhabbet kuşu görmek, bilinçaltında kişinin çevresiyle daha güçlü bağlar kurma, insanlarla iletişimi arttırma ve duygusal anlamda daha fazla yakınlık arayışını simgeler. Bu tür bir rüya, kişinin sağlıklı sosyal ilişkiler kurmaya başladığını, çevresindekilerle daha fazla zaman geçirdiğini ve bu ilişkilerin ona huzur verdiğini gösterir. Özgürlük arayışı, kafeste bir muhabbet kuşu görmek, bazen kişinin duygusal anlamda baskı hissettiğini, içsel özgürlüğünü bulmakta zorlandığını simgeler. Bu rüya, kişinin daha özgür ve sağlıklı bir yaşam sürmeye başlaması gerektiğini hatırlatır. Duygusal rahatlama ve yenilik. Serbest bırakılan bir kuş, kişinin duygusal olarak rahatladığını, eski sıkıntıları geride bırakıp yeni başlangıçlara adım attığını simgeler. Bu tür bir rüya, kişinin hayatına daha fazla yenilik, tazelik ve mutluluk katma isteğini gösterir. İslami ve tasavvufi perspektif. İslam alimlerine göre, rüyada muhabbet kuşu görmek, neşe, huzur ve dostane ilişkiler anlamına gelir. Bu tür bir rüya, kişinin hayatında manevi huzuru bulmaya başladığını, sağlıklı ilişkiler kurarak içsel dinginliğe ulaşmak üzere olduğunu simgeler. Muhabbet kuşu, manevi anlamda bir koruyucu, sabırla büyüyen sevgi ve dostluğun simgesidir. Bu rüya, kişinin manevi olarak güçlü bir bağ kurmaya başladığını ve bu bağın ona huzur ve güven verdiğini ifade eder. Tasavvufi açıdan muhabbet kuşu, manevi yolculukta sabırlı ve huzurlu bir ilerlemeyi, başkalarına da sevgi ve iyilik yaymayı simgeler. Bu, kişinin içsel huzuru bulduğunu ve bu huzuru dış dünyaya yansıtmaya başladığını gösterir. Siz de rüyanızı yorumlarda paylaşın. Kanala abone olmayı ve yeni rüya tabirleri için bildirimleri açmayı unutmayın.